Selam arkadaşlar, ben Vanhoria, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tutkuyla Dans hikayemizin Brandon Rotası 2. Sezon 9. bölümünü oynayacağız. Hemen başlayalım. Takım kazanmak için fedakarlık yapmaya hazır mı? Evet, Brandon geliyordu burada, değil mi? Evet. Sonunda yani. Sonunda. Evet, başlayalım. Bölüm 9. Eleme mi? Michelle gözlerini zar zor açabiliyordu. Ancak bu onun hastanede olduğunu fark etmesini engellemedi. Kafasını çatlıyordu ve vücudu hiç dinlemiyordu. Birinin sesi dikkatini çekti. Kulaklarını dikip neler olup bittiğini anlamaya çalıştı. Doktor, gece geldi. 24 saat geçti ve onu görmeye izin vermiyor musunuz? Siz kim oluyorsunuz? Eşi mi, abisi mi? Ne fark eder? İhtiyacı olan benim. Şimdi. Evet aşkım. Bir darbe gibi yüksek bir vuruş vardı. Sakin olun. Nereye gidiyorsunuz? Kapı açıldı ve Brandon odaya girdi. Tanrım, onu hangi koşullarda tutuyorsunuz? Başka oda yok mu? Var, ücretli. Pislik. Tamam, şöyle yapalım. Onu başka bir odaya götürün. Ben her şeyi ödeyeceğim. Onunla kalmama izin vermeniz için aynı miktarı ödeyeceğim. Kısa bir süre için. Ay aşkım, ne gerek vardı o kadar zahmete. Doktor uzun süre sessiz kaldı. Tamam, gidelim. Michelle tekrar uykuya daldı. Kız nerede olduğunu görebildi ve hatta elini kaldırabileceği kadar gücü vardı. Şş, tatlım, acele etme. Michelle erkeğe şaşkın bir şekilde baktı. Brandon? Sessizce kalkmasına ve yükseltilmiş bir yastığa yaslanmasına yardım etti. Kendisi yanına oturdu ve avucunu onun üzerine koydu. Brandon, neler oluyor? Burada ne yapıyorsun? Sadece sessiz olalım. Hepsini söylüyorduk galiba. Bundan başlayalım. Çok az öğrendim ama bilincini kaybettin. Sebep? Soru sormana bayılıyorum. <laughs> Gülüyor mu? Doktor bunun nedeninin sürekli stres ve güç kaybı olduğunu söyledi. Dürüst olmak gerekirse bu hoşuma gitmedi. Seni umursamadıkları için erkeklere yumruk atmaya bile hazırdım. Başlama. Ne demek başlama Michelle? Bu duruma ulaşmak için mi kendini bu kadar yoruyorsun? Lütfen başka bir şeyden bahsedelim. Haklısın, affet. Şu anda gergin olamazsın. Burada ne yapıyorsun? Beni gördüğüne sevinmedin mi? Şaşırdım. İyi ki ya da ne yazık ki bilmiyorum ama buraya getirilmenden daha hızlı bir şekilde sana ne olduğunu öğrenebildim. O ciddi mi? Nasıl?
Bağlantılarım var Michelle. Seni bırakamazdım. Ay biliyorum. Hastaneden çıkarken çocukları gördüm. Onları dövmemek için kendimi zor tuttum. Sana iyi bakmıyorlar. Burada olduğunu biliyorlar mı? Hayır, gerek yok. Daha fazla sorun olacak. Orasını karıştırmayalım. Gergin olmayalım. Senin için zararlı. Sadece sessiz olalım. Brandon yorgun bir gülümseme çekti. Yorgunken çok tatlı. Yanına uzanabilir miyim? Ya sorun mu bu şapşal? Elbette gerek yok. Elbette. Neden soruyorsun? Erkeğin gülümsemesi genişledi ve kızın yanında düzgünce oturdu. Uzan. Neyse ki bu odadaki yatak onları bir araya getirebildi. Brandon bir eliyle koreografa sarıldı ve ikincisi avucunu okşamaya devam etti. Brandon başını öptü, şakağına doğru yürüdü. Tatlım benim. Benim. Onun olabildiğince yakın olmak istiyorum. Ne yapmalıyım? Onu öp sarıl. Öpelim bakalım. Michelle sessiz erkeğe döndü ve boynuna sarılarak tatlı bir şekilde öptü. Brandon hemen öpücüğe yanıtladı. Dudaklarını hevesle tadıyordu. Evet arkadaşlar, bundan sonrasını <laughs> seslendirmiyorum. Siz devam edersiniz. Hadi bakalım.
Brandon ile aranızda ciddi bir şeyler oluyor. Sonunda yani. Odada duş var. Seni oraya götüreceğim. Yıkayacağım ve yatıracağım. Brandon, 3 yaşında değilim. Ben kendi başımın çaresine bakarım. Bu bir soru ya da öneri değil, bir açıklama. O yüzden tartışma. Brandon sözü yerine getirdi ve sabaha kadar kaldı. Sabah doktorla konuştuktan sonra taburcu olabileceği belli oldu. Ancak bu vitaminleri içmeyi unutmayın. Evet, hatırlıyorum. Sizi almaya gelecekler mi? Evet, arkadaşlarım her an burada olmalı, kıyafetlerimle birlikte. Oh güzel, iyi şanslar. Eğer bir şey olursa nereye başvuracağını biliyorsunuz. Umarım artık gerek yoktur. Onlar yoldayken Molly'yi arayacağım. Numarasını çevirdikten sonra Michelle yalnızca mekanik bir ses duydu. Aradığınız kişiye ulaşılamıyor. Muhtemelen uyuyor. Michelle, buradayız. Michelle başını sese doğru çevirdi. Sonunda hastalarımızı alıyoruz. Burada yorulmadın değil mi? Nasıl hissediyorsun? Çocuklar, sakin olun, gürültü yapmayın. Bu ustalık bu tutku veriyor. O yüzden bu diyoruz. Daha yeni geldiniz, tüm departmana bağırıyorsunuz. Hastadan doktorlara kadar herkes bana yan yan bakıyor. Michelle parmağını dudaklarına koydu. Erkeklerin daha kısıtlı davranmalarını söyledi. Özür dilerim. Sana kıyafet getirdik. Verin.
Hızlı bir şekilde üstümü değiştireceğim ve gidebiliriz. Michelle bir dakikalığına odaya girdi. Peki nasıl? Çok tatlı oldu. Harika. Bedenine doğru almışık. Almışık. <laughs> Kristen seçti. Of, hadi gidelim modacılar. O eski kıyafeti değil mi onun? Neyse. Yorucu bir yol. Yorgunum. Arabayla geldik. Beşinci noktam uyuştu. O ne? <laughs> Kristen, kıyamam ya. Dikkatlerini masadaki kocaman bir buket çekti. Bunu siz mi sipariş ettiniz? Şimdi çok utanç verici... Ay, konuşamadım. Şimdi çok utanç verici olacak ama biz değil. Peki kim? Beğendin mi? Neden bu kadar keskinsiniz? Üzgünüm, korkutmak istemedim. Bu kez senin için Michelle, iyileştiğin için. Teşekkürler, zahmet etmeseydin. Bu bir etki vermiyor diye biliyorum ama. Teşekkürler diyelim. Çok memnun oldum. Michelle bukete yaklaştı ve harika bir kokuyu içine çekti. İnanılmaz güzel. Çok memnunum. Bu yüzden mi geldiniz? Aslında hayır. Birkaç gün içinde gerçekleşecek olan finali tartışmak için buradayım. Sanırım bu hayatınızın en zor testi olacak. Bizi korkutuyor musunuz? Hayır, sadece uyarıyorum. Erken uyarılan erken önlem alır. Belki bir şey sormak istersiniz. Sormak istiyorum. Hepsini söyleyeceğiz. İkinci rakip takım hakkında başlayalım diyelim. Finalde 3 takım var. Birincisi biz, ikincisi Buz Kalpleri ve diğerleri. Onlardan korkmalı mıyız? <laughs> Aslında hayır. Ne gülüşü bu? Size sorun yaratmayacaklar. Danslarını gördüm. Onlar iyi ama sizden çok uzaktalar. Bu yüzden sakin olun. Oh. Ama... Evet. Bu tamamen rahatlamanız gerektiği anlamına gelmiyor. Biz anladık. Güzel. Buz kalpleri nasıl atlanır? Bu takım beni en çok rahatsız ediyor. Bunların üstesinden gelebilir miyiz? Her şey mümkün. Ne? Çocuklar, sizin için yumruklarımı sıkıyorum. Sizi yükseltmek için elimden geleni yaptım. Şu anda en önemli şey final performansınız. Eğer rakip takımdan daha iyi performans göstermezseniz o zaman ne diyebilirim? Sinirler yaramaz olmaya başlıyor. Gergin olmayın. Bununla başa çıkabilirsiniz. Profesyonel dansçılarsınız. Hiçbir şeyden çekinmeyin.
Bu da doğrudur. İyi ve akılda kalıcı bir dans seçin. Sahneye çıkın, dans edin ve kendinize güvenin. Motivasyonel. Sormak istiyorum, nasıl kazanacağız? Sizden kesin önerilere ihtiyacımız var. Nasıl etkilenir? Çocuklar, elinizden gelenin en iyisini yaptınız. Sahne aldınız, yarıştınız, savaşa katıldınız. Bu bir sansasyon. En önemlisi son dansınız kalıcı bir etki yaratması için her şeyi yapın. Böylece tüm izleyicilerde diken diken tüyler ve titreyen parmaklar görmek istiyorum. Bunu düşüneceğiz. Başaracağız. Eminim öyle olacak. Her şeyi biliyoruz. Zaten 10 kez bilgilendirildik. Yani her şey yolunda. Nasıl isterseniz. Gösteri kıyafetlerini odalarınızda bıraktım. Oo, teşekkür ederiz. Ve bir şey daha. Beni yanlış anlamayın ama Michelle, belki çocuklarla dans etmeyeceksin. Ne? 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 Dinleyin, birkaç gün önce Michelle sürekli stres nedeniyle bilincini kaybetti. Performansı sahneye çıkmadan önce başarısız olabileceğini düşünmediniz mi? Ben iyiyim. Michelle, bir daha düşünmek istersin belki. Seni riske atmak istemiyoruz. Seninle performans farklı olacak ama Justin haklı. Karar senin canım. Michelle uzun bir süre düşündü ve sonra cevap vermeye karar verdi. Bir karar verdim, sahneye çıkıyorum. Çocukların bensiz performans göstermesi daha iyi. Tabii ki bu. Bir su içeyim. Yeteneklerime güveniyorum. Her şey iyi olacak. Seçim gelecekte hikayeyi etkileyecektir. Peki. Takımımı bırakmayacağım. Asla. Ne kadar direndiğiniz önemli değil. Ben katılıyorum. Tamam Michelle, sizin kararınız. Pekala çocuklar, gitmem gerek. Kariyerimde böyle harika bir deneyim için size teşekkür ederim. Size inandığım gibi kendinize inanın. Teşekkürler. Sizden böyle bir yardım beklemiyorduk. Size büyük teşekkür borçluyuz tabii. Finalde görüşürüz. Çocuklar bir daire içinde toplandılar ve Michelle Gustav'a eşlik ederken bir şeyler tartıştılar. Çocuklar belki... Michelle sanki bir şey gizliyormuş gibi bir yığın haline nasıl geldiklerini fark etti. Ya da birini. Ne yapıyorsunuz? Sen hastanedeyken sana bir sürpriz yapmaya karar verdik. Çocuklar kenara çekildiler. Koreografın en az görmeyi beklediği kişiyi ortaya çıkardılar. Michelle göğsünde bir şey hissetti. Biraz garip, acı bir duygu.
Merhaba. Ah Molly. Gözyaşları kendiliğinden geldi. Nasıl siz? Doğru düzgün bir şey söylemedi. Michelle atladı ve kız kardeşinin yanına kanepeye düştü, sıkıca sarıldı. Neden söylemedin? Çocuklar sana sürpriz yapmak istedi. Ben de. Molly küçük yumruğunu uzattı ve yavaşça açtı. Seninle olmalı. Ama bu... Evet, annemizin. Sanırım sende olmasını isterdi. Ve o da seninle gurur duyardı, benim gibi. Michelle gözyaşları içinde geniş bir şekilde gülümsedi. Kız kardeşini sıkıca kucaklarken kalplerinin uyum içinde attığını hissetti. Benimle gel, bana her şeyi ayrıntılı olarak anlatır mısın? Tamam. Nereye gidiyorsunuz? Kız kardeşim beni görmeye geldi. Bu yüzden birlikte zaman geçireceğiz. Artık ısınmam gerek. Yeterince dinlendim. Forma girmek istiyorum. Hevesinizi durdurmuyorsunuz hanımefendi. Haha. Michelle egzersiz yapmak için bir yer buldu. Dansa tamamen dalmak için mükemmel bir seçenek. Bir sakıncası var mı? Eğer ben... Sorun değil. Sen dans ederken izlemeyi seviyorum. Eskisi gibi benden sonra tekrarlayacak mısın? Hadi deneyelim. Telefonda müziği açıp gözlerini kapatarak Michelle dansın stilini belirleyen rastgele bir parça içeriyordu. İçteki tutku, çekici vücut hareketleri, derin bir nefes. Kolunu yukarı kaldırarak ve düzgün bir şekilde bükerek Michelle sırtını geriye doğru eğdi, pratik olarak bir köprü yaptı. Molly ablasının arkasında tekrarlamaya çalıştı ama sonunda düşmemesi için köprüde durmak zorunda kaldı. Her şey yolunda, devam ederim. Omuzlarını kaldırarak aniden başlangıç pozisyonuna döndü ve hemen vücudunu yere düşürdü ve bir topun içine kıvrılıp ve sonra bir kelebek gibi açıldı. Aa! Başardın! Bir sicim üzerinde otururken kız kurbanın gizlice giden bir dişi aslan gibi karnına indi. Ah, bunu kesinlikle yapamam. Sıcak antrenman sona ulaşmaya mahkum olmayan bir dansla sona erdi. Bomba! Justin havuza koşarak atladı ve bir sprey çeşmesi yaptı. Alo, aslında burada kız kardeşimi çalışıyorum. Hehehe, hadi yüzmeye gidelim. Dinlenme zamanı. Joseph, Kristen ve Carlos kıza koştu ve onu havuza attı.
<laughs> Ben bunu seçmemiştim ama neyse. Baskıya dayanamayan kız suya düştü. Yüzeye çıkıp havayı yudumlarken saçlarını düzeltti ve çocuklara korkunç bir bakış attı. Peki, ne duruyorsunuz? Kıkırdayarak ıslık çaldılar ve olayla hiçbir ilgisi yokmuş gibi davrandılar. Kristen Molly'nin elini tuttu ve o çocukların peşinden tekrarladı. Hiçbir şey görmedim. Peki kırgın mısın? Bana yardım ederseniz alınmam. Hadi. Dikkat et. Yosef onu bir elinden, Kristen de ikinci elinden aldı. Kadınlara asla güvenmeyin. Burada Michelle tüm gücüyle onları kendine çekti. Kızgın bir kızın gücünü hafife almayın. Hah, bir bir. Çocuklar eğlendiler, yüzdüler ve ıslak kıyafetler bile kıza anın tadını çıkarmasını engellemedi. Yine de gidip üstümü değiştireceğim. Aynı zamanda bir dondurma alacağım. Bekliyoruz. Dondurma, dondurma, işte buradasın. Çikolata patlaması, vanilyalı hassasiyet, parlak gökkuşağı. Bu da çok değişik duruyor ama ben çikolatadan vazgeçmem. <laughs> Kızın telefonu aniden çaldı. Mesaj. Yanındayım ve her şeyi düzelteceğim. Güven bana. B. Brandon? Yok. Tövbe tövbe. Kim olacak başka peki? B diyor adam. Neyi düzeltecek? Michelle telefonu geri koydu ve çocuklara doğru yöneldi. Michelle kıyafetlerini düzeltmek için kapıda durdu. Bu da ilginç bir şey duymasına yardımcı oldu. Neden bu kadar kategoriksin? Bu kalplerin ne yaptığını gördün mü? Onlar yüzünden ilk sıraya ulaşamayız. Başından beri yapıp başaracağımızı umuyordum. Ama işte final ve biz onların arkasındayız. Bütün insanlar arkalarında ve muhtemelen kazanacaklar ama pes etmeyeceğiz. Michelle adına. Sessizce donup kalmak, dondurmayı düşürmek, neden böyle düşünüyorsunuz? Bunu nasıl söyleyebilirsiniz? Bu ve bu ustalık puanı veriyor. Bu ve bu da tutku puanı veriyor. O yüzden bu diyoruz. Yani ikisi fark etmez. Bunu söyleyelim. Hı? Ah hayır. Yani kendiniz için kaybedeceğimizi zaten karar verdiniz mi? İnandım. Bize inandım. İşte duyduğum şey bu mu? Öyleyse neden çıkıyorsunuz? Michelle lütfen. Hayır. Şoktayım.
Michelle, dürüstçe en iyisini umuyoruz. Ancak yenilgi olasılığı kazanma olasılığından çok daha yüksektir. Yenilgiyle ilgili düşünceler zaten potansiyel bir kayıptır. Öyleyse neden bütün bunları yaşadık? Neden acı çektiniz, popülerlik kazandınız, zor durumlardan kurtuldunuz? Şimdi başkalarının nasıl kazanacağını düşünmek için mi? Bunu anlamayacağım. Doğru söylüyor. Michelle sessizce bacaklarını havuzda ısıtan kız kardeşine baktı. Tamam, bunu daha sonra tartışacağız. Michelle kız kardeşinin yanına oturdu ve sessizce ona sarıldı. Sana dondurma getirdim. Durum son derece garipti ama Molly'nin uğruna takım olumlu düşünmeye çalıştı. Bütün gün çocuklar kıza hiç dokunmadı, sakinleşmek için zaman verdi. Akşam Michelle kız kardeşi için ile bir film izlerken oturma odasında kanepede yatıyordu. Tak tak. Michelle koridora baktı ve tüm takımı gördü. Çocuklar ne kadar üzgün olduklarını tasvir etmeye çalıştılar. Üzgünüm. Bugünkü durum için. Genel olarak biz suçluyuz ama sonuna kadar savaşmaya hazırız. Peki siz inanıyor musunuz? Zaferimiz konusunda mı? Çocuklar sessizce kıza baktı ve cevabın değişmediğini fark etti. Hiç hareket etmediler. İçeri gelin. Yüzlerinde bariz bir rahatlama ile odaya girdiler ve kanepelere oturdular. Bütün akşam Michelle telefonunu alana kadar bir film izlediler. Ne yapıyorsun? En son haberleri izliyorum. Dur. Michelle korku içinde Justin'a baktı. Telefonu eline aldı. Onu ve Isabel'i şehir merkezinde bir şeyler tartıştıkları bir fotoğrafını gördü. Rakipler gizli bir buluşma düzenledi. Justin, açıklar mısın? Ne oluyor be? Söyleyecek söz bulamıyorum. Sanırım bu ustalık bu tutku veriyordu. Bunu söyleyelim. Bunca zamandır yalan mı söyledin? Hayır, bu gazetecilere inanıyor musun? Ne gördüğüme inanıyorum ve sen Isabel'le birliktesin. Şehirdeydim ve yalnızken beni yakaladı. Geldi ve bir tür saçmalık dedi. Kendimi zor tuttum. Evet görüyorum. Fotoğraf o kadar kızgınsın ki bileğine bile dokundun. Diyaloğa başlamadan önceydi. Bir an yakalamışlar işte. Ya da belki onunla işbirliği yaptınız. Hayır. Neden her zaman kakao oluyor? Neden her şey iyi olmuyor? Bu durumun ortaya çıkmaması için bana söyleyebilirdin. Haklısınız. Böyle saçmalık olduğuna zafer olmaz. Michelle! Pes ediyorum. Kazandılar.
Çocuklar bakın. Kristen ve Joseph TV ekranı işaret etti. Michelle aşağıdaki altyazıları yüksek sesle okudu. Buz kalpler uzun süre üst sıralarda yer aldı. Ancak şimdiki rekabet takım moralini bastırdı ve takım üyelerinden birinin ayrılmasına yol açtı. Ön bilgilere göre yeni basılmış üyeleri Hero baskıya dayanamadı. Hero baskıya dayanamadı mı? Ne saçmalık. Asla böyle bir sebeple takımı finalde bırakmazdı. Burada bir sorun var. Daha önce buz kalpleri zaferinden emindi. Şimdi durum hakkında herhangi bir yorum yapmadılar. Bu durum yaklaşan finalleri etkileyecek ve Avrupa'nın favorileri Kaide'yi terk edecek mi? Gördünüz mü? Gerçekten bir şans var. Yakın gelecekte bir şey bulamazlarsa planladıkları şeyde başarılı olma ihtimalleri düşüktür. Çocukların yüzlerinde gülümsemeler ortaya çıktı. Üstesinden gelebilirsiniz. Siz bir takımsınız. Neredeyse bir aile gibisiniz. Bu sözlerden sonra Justin aniden ayağa kalktı. Michelle, Carlos, Justin, Kristen, Molly haklı. Biz sadece bir takım değiliz, bir aileyiz. Ve sonuna kadar gideceğiz. Justin eski güzel günlerinde olduğu gibi yumruğunu öne doğru uzattı. Onu Carlos, Joseph ve Kristen takip etti. Üstesinden gelebiliriz. Michelle onlara güvensiz bir şekilde baktı. Molly elini tuttu ve kolyeyi hafifçe düzeltti. Her şey iyi olacak. Michelle zar zor gülümsedi, sonra ayağa kalktı ve elini uzattı. Bu yarış bizim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sizi morluyorum. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.